Merhaba borsa emektarları, bugün ilk analizini yapacağımız hissemiz ekranda da gördüğünüz gibi SNICA Isı Sanayi olacak. E, grafimiz haftalık, e, buradaki her bir mum bir haftayı temsil ediyor. E, mümkün olduğunca basit ve anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle grafiğimiz hakkında e, birkaç e, bilgi vermek istiyorum. Grafiğimiz görüldüğü gibi şurada bir çanak, şurada da bir çanak kulp e, yapma aşamasında. E, yani şuradaki çanak ve çanak kulbun formasyon hedeflerini birazdan söyleyeceğim. E, grafimizde formasyon olarak şu anda çanak kulp e, formasyonu e, oluşma aşamasında, mevcut değil, e, aktif değil ama oluşma aşamasında şu anda çalışıyor. E, ikinci e, söylemek istediğim, şurada gördüğünüz kırk bir sıfır dört, kırk bir diyelim biz oraya. Dibimizde yirmi bir, kırk bir eksi yirmi bir, e, yirmi. E, yani burada bu hissemiz önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda altmış bir lira üstü, e, kırk bir lira üstünde kapanış yaparsa hedefi altmış bir lira olur. Yani bu çanağın hedefi, e, formasyon hedefi altmış bir olur. Ama bunun için öncelikle şartımız kırk bir lira üstünde haftalık olduğu için haftalık kapanışlar almamız lazım. kırk bir lira üstünde haftalık kapanışlar alırsak formasyon hedefi olarak altmış bir lira e, grafiğimizde hedefimiz olacak. E, oraya kadar e, bekleyebilirsiniz. E, ikincisi e, şurada gördüğünüz bütün e, çizgiler e, kısa vadede sizin destek ve dirençleriniz, e, önünüzdeki destek ve dirençleriniz. Yani şöyle söyleyebilirim. otuz üç altmış iki kapatmış şu anda hissemiz. E, önünde de otuz üç doksan altı. Şurada gördüğünüz e, sarı çizgi bizim, e, turuncu çizgi bizim otuz üç doksan altı e, sonraki direncimiz. Eğer burayı buranın üstünde kapanışlar alırsak, buranın üstünde kapanışlar alırsak bir sonraki direnci otuz yedi elli altı. Burada fazla sayıda direnç var. Ee, sert bir mumla da kırılabilir. Tahtacının artık şeyine bağlı. Ee, ya da burada biraz daha böyle oyalanıp sonra da kırabilir. Geri çekilmelerde şurada gördüğünüz gibi otuz yetmiş iki bizim, e, otuz yetmiş iki ve otuz altmış altı. Burası bizim e, destek seviyemiz. Buranın altında e, kırılımlar gelirse yirmi yedi sıfır sekiz. Yani geri dönüşlerde alım yapacağınız yerler burası. Ee, yukarı hareketlerde de önünüzdeki dirençler öncelikle şu iki turuncu çizgi var. Buranın üstünde de otuz dokuz ve kırk bir lira var. Ee, kısaca e, toparlamak gerekirse hissenizde e, bu hisseye yatırım yapacaklar veya elinde bu hisseyi tutanlar için önünüzde e, bir çanak kulp formasyonu hazırlığı var. Bunun çalışabilmesi için ilk önce şu kulbun e, tamamlanması, kırk bir liranın üstüne kırk bir liraya kadar gidebilmesi, orada da kırk bir liranın üstünde de haftalık kapanış alması lazım. Öncelikle şu kulp kadar bir e, yükseliş bekleriz. E, o da kırk bir eksi otuz, on bir lira, e, kırk bir artı on bir, e, elli iki lira. Yani şu kulbun hedefi, yani buraya kırk bir lirayı kırıp üstünde kapanışlar yaparsa e, elli bir elli iki lira e, hedef olacak. İlk aşamada SNICA hissesinin e, çanak formasyonu hedefi de altmış bir lira olacak.
Şimdilik bu hisse hakkında söyleyeceklerim bu kadar. E, hissede herhangi bir gelişme olursa fiyat veya haber e, akışı e, tekrar yeni bir video ile karşınıza gelirim. Şimdilik dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim.